Evet. Gönül dostları. Gezginler Doğa Sever olarak gene mükemmel bir konumdayız. Harika. Teşkilatı buraya kurduk baba. Harika bir yer. İçi balık kaynıyor arkadaşlar. Dehşet balık çok içinde. Mükemmel. Evet. Güzelliği görüyor musunuz? Tertemiz. Suyun temizliğine bakın arkadaşlar. Evet. Harika. Evet, çadırımızı kurduk. Teşkilatı. Bu gece burada sabaha kadar. Arkadaşlar çok temiz suyu var. Çok berrak, bakar mısınız? İçi balık kaynıyor. İçi balık dolu. Hemen hemen balıklar da hamsiden büyük yani. Daha irileri de var da. Muhteşem bir yer.